Ne bağırıyorsun be? Duyduk.
Ay ay ay, öyle mi D S? İki saattir konuşan kimdi?
Ya hiç bana bakmayın. Bugün hiç havamda değilim. Tiki gelmemiş. Bir de neden hep suçu bende buluyorsunuz? Hayır konuşmuyor sanki. Gelme!
D S artık öyle yapma. Gelin.
Merhaba hocam, ben yeni öğrenciyim de içeri gelebilir miyim?
Yeni öğrenci mi? D S bu kim?
Nereden bileyim hocam? Ben de tanımıyorum ki bunu.
Aa, D S abi sen de mi bu sınıftaydın? Beni tanımadın mı?
Abi mi? Benim tek bir kardeşim var, o da bu kadar küçük değil.
Yavrucuğum senin adın ne?
Benim adım T Ç hocam.
T Ç mi? He, şimdi hatırladım. Sen bizim en küçük kardeşsin. Ama sen bu kadar küçük müydün?
Hayır abi, sizin okul yeni güncelleme gibi bir şey getirmiş. Artık ortaokulu da aynı sınıfta aynı okulda okuyacakmışsınız ve aynı kişiymiş. Ben de ortaokul okumaya geldim.
Dur ne? Nasıl?
Evet D S. Öyle. Ve öğretmenler de aynı olacak.
Tezgah oğlum bu, kimi kandırıyorsunuz?
Ah, çocuk benim başımın etini yedi. D S, kardeşine okulu gezdirmeye ne dersin? Hem dersten de kaçmış oluyorsun.
Yok gerek yok hocam.
Oğlum gelsene, okuldan kaçmış o yüzden.
D S abi kendini yorma.
Bu çocuk da kesin okuldan kaçacak ama neyse.
İşte burası da bahçemiz.
Abi bu yay biliyorum. Buradan geldim zaten. Yayın altından mı geldim abi?
Tamam be, sen hala hiçbir şey beğendirtemiyoruz. Gel seni bir kantine gezdireyim. İşte burası da kantinimiz.
Oha abi, kantininiz ne kadar büyükmüş. Beğendim. Ve çok çeşidiniz varmış. Kolay gelsin abi.
Hayır orası değil oğlum, burası burası. Yanlış yere bakıyorsun.
Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun? Burası sadece kartondan oluşma çakma bir kantin gibi.
Öyle mi ya? Hatta menümüz bile var ya. Bir baksana.
Hemen ama. Hı, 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 hı. Aa tost. Abi siz tosta mı yapıyorsunuz? Bana bir tane tost ver o zaman. Neden bu çok pahalı? doksan T L. Bu ne abi, dolandırıyorsunuz bizi.
Oğlum ben de kirada oturuyorum. Parayı çıkartmam gerek. Ama sana indirim yapabileyim.
Bedava mı yapacaksın abi?
Yüzde bir indiyim. Şaka oğlum şaka. Bedava veriyorum tabi. Kardeşimsin o kadar. Sucuk, bu da ekmek.
O ekmek ve sucuk bayat mı? Abi. Ben diğer kantinden alayım en iyisi.
Öyle olsun damacana pompası. Öyle olsun.
<laughs> Öyle değil, akşam olsun abi.
Ne? Neyse bizi eve kadar fırlattı. Otobüs parası cebimde kaldı. Haha, ben kazandım.
İşte öyle abi. Anladın mı beni? Evet abi, sakınca mı var?
T Ç, ben birazcık mahalleyi dolaşacağım, geleceğim mi?
Oluyor abi, hem böyle mahalleyi falan öğrenmiş oluyor.
İşte bu kadardı T Ç. Hem şurada A V M gibi bir şey var. Büyük market, süpermarket miydi adı? Oraya gidek bir alışveriş yapak gel. Şu ilk önce su tikiyi bir ayayım ben. Arayacak bir şey varsa.
Oluyor abi, ben de bir şeyler alayım kendime, acıkmıştım.
Tamam, su tikiyi bir ayı, ayayım ben. Alo tikacı, ne yapıyorsun be ya? Ben de iyiyim. Ben T Ç'ye süpermarkete gidecektim. Sen bir şey istiyor musun bizden? Abi sesin gelmiyor. Bir mikrofonu açayım duy. Hey çakma Siri. Yani Google. Mikrofonun sesini aç. Heh abi, şimdi sesin gelmesi gerek. Konuş bir, ne diyeceksen. He, tamam. Abi sorması ayıp da sen bunlarla ne yapacaksın? Cookie mi? Trend olan yeni bir tat mı? Tarif mi?
Abi hayır. Cookie İngilizce'de kurabiye demek. Onu diyor.
He, ben cookie'yi nereden bileyim? İngiliz miyim ben sanki?
İngilizce dersini dinleseydim belki böyle de demezdin ama neyse.
Başka bir şey istiyor musun sen?
He tamam. Hadi gideyim T C.